Komşu ilimiz Adıyaman İl Özel İdare ile oynadık. Güzel bir maçtı. Takımımız güzel oynadı. 3-1'de skora yansıttı. Takım güzel gidiyor. Bakalım daha maçları, önümüzde maçlar var. İnşallah bizler de takımı izliyoruz, arkasındayız. Güzel bir şekilde gidiyor. İlçemizi tanıtmaya yönelik gerek komşu illerden, bölgemizden, aynı grupta olmuş olduğumuz illerin Karaköprü'ye misafir edilmesi çok önemli bir olay. Ben gençleri tebrik ediyorum, takımı tebrik ediyorum, yöneticileri tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Ben de aynı başkanımın temellerine katılıyorum. Tüm sporcularımızı, tüm bizi seyreden Karaköprü'deki tüm ilçe halkına hepsine teşekkür ediyorum. Ve bu maçta da galip geldik. Centilmence bir maç oldu. Hepsini tebrik ediyorum.
Sağ olun. Biz geçen haftadan beri bir galibiyet aldık Elazığ deplasmanında. Bunu biz çıkış olarak gördük kendi kendimize. Bu da bunun devamı için önemliydi. Biz bu hafta iyi hazırlandık. Hep beraber işte takım arkadaşlarımız olsun, çalışan arkadaşlarımız olsun, TST hocamız olsun. Hep beraber iyi mücadele ettik. Güzel bir netice aldık. Şimdi önümüzde bay haftası var, izne gireceğiz. İnşallah hep beraber rahat, mutlu bir şekilde giriyoruz izne. İnşallah.
İnşallah. Eyvallah.
Eyvallah.
Sağ olun.
Eyvallah.